Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yanımda görmüş olduğunuz Asus'a ait TUF Gaming VG258QM modelle oyuncu monitörün detaylarını anlatacağım. Artık monitörler oyuncuların hayatında çok önemli bir yer edinmeye başladı. Çünkü iyi bir monitörünüz olduğu zaman 1-0 öne geçiyorsunuz oyunda. Yanında görmüş olduğunuz Asus'a ait olan TUF Gaming monitörü de sizler için oyunlarda önemli bir ayrıcalık tanıyacak. Monitörün en önemli detaylarından biri 280 Hz yenileme hızına sahip olması. 280 Hz yenileme hızı oyunlarda sizi 1 değil 2-0 öne geçirecek bir Hz değeri. Sadece 280 Hz'de kalmıyor. Ayrıca 0.5 milisaniye gibi bir gecikme süresi var. Bunu da Gray to Gray teknolojisiyle destekliyor. Gray to Gray nedir derseniz hareket bulanıklığını da en aza indirerek sizlere bu gecikmeyi en olabildiğince az seviyede aktarmaya çalışıyor. Bu özelliklere değindikten sonra gelin isterseniz ekran boyutuna değineyim. Kendisi 24.5 inç bir monitör ve Full HD 1080p çözünürlüğe sahip. Hemen tasarımına değinmek istiyorum. İnce bir çerçeveye sahip olan monitörümüzün ayak kısmı pivotlu. Yani yukarıya, aşağıya, sağa, sola ve dik şekilde istediğiniz gibi konumlandırabiliyorsunuz. Ayak yapısı oldukça güzel. Gelin isterseniz giriş portlarına bakalım. İki tane HDMI'miz, bir tane display'imiz, bir tane de 3.5 mm'lik jack girişimiz mevcut. Yazılımsal tarafta da G-Sync sertifikası olan monitörümüzün tabi oyunlarda sizlere daha kaliteli görüntü ve daha az yırtılma sağlıyor. Tabi ekranda birkaç özellik daha var. İçerisinde HDR Plus var. Tabi bu da renklerin daha az göz yormasını ve daha parlak olmasını sağlıyor. Bu arada Shadow Boost teknolojisi de mevcut. Shadow Boost teknolojisi nedir derseniz oyunlarda karanlık bölmeleri daha da aydınlatarak siz hiçbir detayı kaçırmamanıza olanak sağlıyor. Asus'tan alışkın olduğumuz Flicker Free gene bu monitörde konumlandırılmış durumda. Bu sayede Asus göz yorgunluğunuzu en aşağı seviyeye indirmeyi başarıyor. Siz de Asus TUF Gaming VG258QM hakkında daha fazla detaylı bilgi ve satın alma bağlantısı için aşağıdaki açıklamalar kısmından linke ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.